Tüm dünya pandemiyle uğraşırken AKP salgını fırsata çevirme derdinde. Bir taraftan işçi ve emekçileri açlık ve yoksullukla baş başa bırakırken diğer taraftan da salgın karşısında önlem almayarak halkın sağlığını hiçe sayıyor. Pandemiden en fazla etkilenenlerin başında kuşkusuz kadınlar geliyor. Kadınlar bir taraftan açlık ve yoksulluğun yükünü çekmek zorunda bırakılırken bir taraftan da pandemide artan bakım emeği sömürüsü, ev içi emek sömürüsü ve kadına yönelik şiddetle uğraşmak zorundalar. Pandemiyi bahane eden AKP iktidarı kadınların şiddet karşısında başvurabileceği bütün mekanizmaların yolunu kapatmış durumda. Şimdi de İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırma tartışması yapıyor. Salgının hem kadınların hayatını tehlikeye atmasına, hem emek sömürüsünü artırmasına, hem de kazanılmış haklarının kaybedilmesine izin vermeyeceğiz. Yaşamlarımıza, haklarımıza sahip çıkıyoruz.